Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir FIFA 22 mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Dedim bomba gibi yepyeni bir FIFA Mobile ile sizlerleyim. Daha fazla FIFA Mobile için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın gençler. Bir 20.000 like bekliyorum sizlerden. Yorumlara da takımımızdaki en sevdiğiniz futbolcu kim yorumlara yazın gençler. Ve yine siz de FIFA Mobile oynuyor musunuz? Takımınız kaç gen, kaç gücüncesiniz? Hepsini yorumlara yazın. Boom dedik, örneklerimiz geldi ve hemen sizlerle gençler öncelikle bomba bir şekilde Neymar'ımızı yardıracağız. Neymar'ı normal TOTY kartına basacağız. Kendimize yeni sol bek alacağız. Kendimize yeni orta saha alacağız gençler. 3 tane yeni oyuncu gelecek bu bölüm. Şimdi öncelikle şuradan sizlerle TOTY diyoruz. Şuradan forvet diyoruz gençler. Yakında Messi'mizi de alabileceğiz. Messi için öncelikle buradan bir oyuncu basmamız gerekiyordu. Biz de sizlerle kendi Neymar'ımızı basacağız. Şimdi burayı tıklıyoruz. Neymar'ımızı seçiyoruz, onayla diyoruz ve 6000 forvet puanı karşılığında 92 Neymar'ı parlayan gerçek 93 TOTY kartına çevir diyoruz. Gençler buradan 70 puan aldık Messi için. Boom! 34 milyon coins. Zupa Neymar, durma Neymar, bastır Neymar, bizi kendimizden geçir Neymar. Artık gençler bir tane de bir alt seviyeden kart Immobile'yi de bastığımız an Messi'yi alabileceğiz takımımıza sonunda. Ama şimdilik 93 Neymar hayırlı olsun diyorum. Şimdi gençler takımımıza gideceğiz. Bakın şuradan görmüş olduğunuz gibi Messi'nin 500 oldu. Sadece 50 puan eksiğimiz kaldı Messi'miz için. Onu da Immobile'yi bastıktan sonra alacağız arkadaşlar. Şuradan göstereyim sizlere. Bakın Immobile'yi 92'lik haline basıp satıp para yapacağız. Buradan da bize 5000 lazım. Bizim şu an 2700 forvet puanımız var. 2300 eksiğimiz kaldı. Buradan 55 puan alacağız. Hem Messi alacağız hem de Immobile'nin basılmış halini satacağız markette gençler. Şimdi sizlerle takımım diyelim ve değiştir diyelim. 93 Neymar'ı buraya koyalım ve artık görmüş olduğunuz gibi Neymar'ımız gümbür gümbür parlıyor. Şimdi bir de Neymar'ımızı hemen artı 9'a basacağız. Böylelikle 93 Neymar ne olacak bize? 102. Evet bas oğlum. Bas oğlum artı 4. Hadi bakalım bas oğlum artı 5. Hadi bakalım bas oğlum artı 6.
Hadi koçum bas bakalım artı 7. Hadi koçum bas bakalım artı 8. Ve haydi oğlum diyoruz. Artı 9 basabildik. Ve böylelikle arkadaşlar artık 93 parlayan gerçek Totti Neymar'ımız var. Ama daha 105 gen olamadık. 104 zaten geçen bölüm olmuştuk gençler. O yüzden 105'e doğru yardıracağız. Hadi bakalım. Ve gençler yeni bir gün, yeni bir show, yeni bir time sizlerle birlikte arkadaşlar. 12 gün kaldı Totti'nin bitmesine. O 12 gün içinde halledeceğiz inşallah şeyi. Arkadaşlar UEFA Avrupa Ligi etkinliği geldi ama berbat bir etkinlik. Hiç keyifli bir etkinlik değil. Şuradan iki tane açabiliyoruz. Bakalım kimleri çıkartacağız. Yollayın bana enerjilerinizi. Walkout. Haydi hocam. Bu kim? Stoper. Rangers ne ya? 85 Balogun geliyor gençler. Armut de Junior Balogun 160 bin coins diyor. Bir tane daha açabiliyoruz. Bu böyle oynayıp karnaval gibi falan bir güzel etkinlik değil gençler. Böyle orta seviye küçük bir etkinlik geldi. Ve şimdi gönder hocam diyorum. Walkout geldi yine. Hadi hocam güzel birini ver. Brezilya. Orta saha. Midland ne ya? Hocam 83'te nasıl walkout yapıyorsun? 140'lık Evander Armut'u geldi gençler. Bakın buradan belki bunu alabileceğiz. Ama UEFA Avrupa Ligi'nde yapıyoruz bakalım. Ha bakın şuradan 100 puan birikmiş. Şimdi gençler haftanın takımından biraz da sizlere paket biriktirdim. Onları açalım. Şuradan etkinlikler dedim. Haftanın takımı dedim. Şuraya girdim ve 4 tane açabileceğiz. Haydi hocam. Bir tane büyük bir isim gönder. Bize para lazım. Yeni oyuncular alacağız. Jort Mauro Junior geldi. Hadi bakalım. İkinciyi gönder diyoruz. Yollayın bana enerjilerinizi gençler. Hamdallah geldi. Yine walkout yok. Haydi bakalım iki tane daha açabiliyoruz. Hadi koçum. Yine walkout yok. Mauro Junior alacağım. Aynısını nasıl bir daha veriyorsun ya? Ve gençler sonuncuyu açıyoruz. Yollayın bakalım bana enerjilerinizi. Beyaz yandı. Hadi hocam iyi bir olsun. Brezilya. Stoper. Valencia'dan Gabriel Paulista. 85'lik oyuncu çıkarttık gençler. Bu da 160 bin coins. Vay arkadaş. Klose'den sonra hayattaki bütün şansımızı kullanmış da olduk resmen ya.
Hadi bakalım gençler, yeni bir gün, yeni bir şans. Ve ümitlerim, şimdi yolumuza gümbür gümbür devam ediyoruz. Hadi bakalım. Yine yeni kasmalar yaptım, yeni biriktirmeler yaptım size. 105 gene halen ulaşamadık. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi TOTY biletini almadım gençler. 800 TL gerekiyordu, asla değmez. Şuradan sizlere iki tane paket biriktirdim. Öncelikle bunları açacağız. Oradan da Verratti'mizi basmaya gideceğiz. Haydi şimdi hocam artık bir tane ver bize be. Yanmadı. 50.000 jeton, 60 forvet puanı gençler. Mecbur forvet açmam gerekiyor Messi için. Başka yolu yok. Gönder hocam. Coştur bizi hocam. Ve yine yanmadı, 50.000 jeton, 60 forvet puanı. Tamam. Şimdi gençler sizlerle orta saha diyeceğiz. Tamam mı? Ve şuradan görmüş olduğunuz gibi 6995 puan biriktirdik. O yüzden Verratti'de 6000 lira. Verratti'yi basıp takımımıza alacağız. Şimdi ben normal Verratti'yi almıştım ucuzken. Verratti'yi seçtim. 6000 takas puanı dedim. Ve gençler hoş geldin Ümit ailesine. Öncelikle 75 orta saha puanı Verratti. 10 milyon 800 bin coins. Ama gençler biz Verratti'yi takımımıza koyacağız. Modric'i satacağız. Çünkü Verratti Modric'ten daha iyi. Böylelikle şuradan takımım diyoruz. Bakalım bu bizi 105 yapacak mı? Modric'i değiştir diyoruz. Verratti'yi alıyoruz. Ana sayfamıza dönüyoruz. Ve şimdi bir de Verratti'yi basacağız sizlerle gençler. Rölanti. Hadi bakalım Verratti. Şu 1. Şu 2. Atlasana oğlum. Şu 3. Basıyoruz. 4. Basıyoruz. 5. Haydi koçum. 50 bine 6. 75 bin coins. 7. 100 bin coins. 8. 150 bin coins. Ve artı 9'a bastık Verratti'mizi. Bakalım 105 olduk mu? Hayır, yine olamamışız. O zaman bir de antrenman basalım Verratti'ye. Tamam, bunların hepsini seç hocam. Seç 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 seç. Tamam gençler, önce şöyle bir 5'e basacağız. 5 seviyede bir level atlatılıyor gençler. Tamam, önce bir şöyle 5 seviye bastık. Ve şimdi sizlerle Verratti'yi 94 yap diyeceğiz. Oo, 94 gen oldu Verratti. Bakalım. Şimdi 105 gen olacak mıyız?
Haydi hocam. Ama gençler biz direkt bir daha basalım. Bir sürü oyuncumuz varmış. Şöyle 9, 9.5. Lan yine olmadı. 10 tamam. İyi oyuncuları satmadan 10 oldu gençler. Çalıştır diyoruz 500.000 coins'e. Ve Verratti seviye 10 oldu. Böylelikle onu 95'e basabileceğiz. Her 5 seviyede bir basabiliyoruz gençler. Ve Verratti 95 oluyor. Oy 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 oy. Bakalım 105 gen olacak mıyız? Haydi hocam. Coştur bizi hocam. Ümidi the Babo man, the best in the world oğlum. Boom. Bu bölümde başardık yükselmeyi gençler. 105 gen olduk. 105 gen. Neymar'ımızı 93 parlayan TOTY kartı yaptık. Modric'imizi sattık ve onun yerine 95 Verratti'yi aldık gençler. İşte bu. Ve gençler ben hem Alphonso Davies'imizi sattım, hem de Luka Modric'imizi sattım ve öyle bir isim aldım ki hazır mısınız? Oy, yıkılacak buralar. İlk takımımıza Ultimate Toti'mizi aldık gençler. Bakın şuradan sizlere emirlerim diyorum ve işte karşınızda 11 milyon 300 bine Cancelo Ultimate Totti kartı. Oy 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 oy, 11 milyon 300 bine arkadaşlar Ultimate Totti kartı. Normal Totti de değil. Totti'nin bir üstü Ultimate Totti kartı 94 Cancelo'yu aldım. 7 milyona Modric'i sattım. 3 milyona da arkadaşlar Alphonso Davies'i sattım. Ve 1 milyonda kendim üzerine koyup 94 Cancelo'yu aldım. Ve böylelikle hazır mısınız? İşte karşınızda takımımız. Lan yine mi? Değiştir diyorum. Ultimate Totti Cancelo diyorum. Ve gençler işte karşınızda takımımız. 105 gen 72 kimya. İnanılmaz bir takım oldu. Sağ kanada Messi gelecek. O zaman direkt 106 gen olacağız. İnşallah gelecek bölüm. Mbappe'yi Ultimate Toti'ye basacağım. Bir tane Ultimate Toti'ye basma hakkımız var gençler. Onu da videoda basacağız. Ve stoperimiz değişecek. Sonra hepsi bitiyor. Buradan bir de Neymar'ımızı bir daha atlatalım. Ben bu arada Neymar'a 94'e bastım gençler. Tamam. Stoper Tah gidecek. 95'lik biri gelecek. Ve sağ kanada da Totti Messi gelecek. Mbappe'yi Ultimate Toti'ye basacağız gençler. Böylelikle zaten şimdiden inanılmaz bir takım kurduk. Yani Toti'yi dibine kadar yaşadık sizlerle birlikte. İnanılmaz bir etkinlikti gençler. Artık bakalım yeni etkinliklerde nasıl kartlar gelecek. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Neymar'ımızı TOTY kartına bastık. 95 TOTY Verratti aldık. 94 Ultimate TOTY Con Cancelo aldık. Ve 104 genden 105 gene yükseldik arkadaşlar. Gelecek bölüm Immobile'yi basacağız normal karta. Ve oradan TOTY Messi'mizi alacağız. Ve Mbappe'mizi de Ultimate TOTY'ye basacağız gençler. Gelecek bölüm. Daha fazla FIFA mobiller için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bol bol bekliyorum arkadaşlar. Buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.